Aa, rahatlatıcı alet. Tam bunun konuyla ne alakası var? Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün arkadaşlar mükemmel, süper, seksi, pardon o yok, tiktok videoları izleyeceğiz. Güzel tiktok videoları izlemek benim hoşuma gidiyor. Umarım siz de beğeniyorsunuz. İsterseniz lafı fazla uzatmadan gelin izleyelim. Evet. Pembe çakmak. Lan arkada adam şey yapmış ya. Abi ne bizi sıkıyorsun ya? Bu akım güzel bu arada. Telif yiyeceğiz. Oley ben sevineyim. Bir şey soracağım. Neden hep kızlar var bu videolarda? Ya bu videoları ben almıyorum. Ne yazıyor lan orada? Makyajsız makyajlı mı oldu? Bu şarkı çok iyi ve güzel telifli. Ee, kadın da ayrı bir güzel. Evet, güzel bir çifte benziyor.
Hey, bad bitch tastes like cherry, kiwi, real big.
Ya koyayım, kusura bakmayın da yani şimdi olan var olmayan var burada, şey yapıyorlar ya. Bir de bu videonun amacı ne oğlum? Oğlum biz iyi tiktok videolarına bakıyoruz lan, bunlar ne? Bunlar iyi tiktok videosu mu? Dediğinizi duyar gibiyim, ben de diyorum.
One year old tries Starbucks.
Mesela bak, görüyor musunuz? Şirin kız. Bu kız büyüyünce çok entel olacak. <laughs> Yanaklarını böyle sıkacaksın. Ne kadar şirin, ne kadar ponçik. Çocuğun bacağını ağda yapıyorlar. Bence de yapsınlar, o kıl ne öyle ya. Yaptığınız ediniz. Oo, bu bayağı iyi. Ben de yaparım, ne var ki? Ha, işte iyi tiktok budur. Görüyorsunuz değil mi, adam tuvalet kağıdı ve bir pimpon topuyla neler yapıyor. Os. O geçişi yakaladınız mı? Adamlarda yetenek var hocam. Pardon, yetenek diye bir şey yok. Sıkı çalışma var. Ya al işte. Bıkmadınız mı şunu açmaktan? İlk başlarda insanlar yanlış anlıyor. Yani bir zahmet. Bu da abartı tepki verdi ya. <laughs> Oha çok iyi lan.
Hayda! Anasını avradını. Böyle bir şey olamaz. Ferrari ile mükemmel. Bu ne? Sarı dolar yedik mi hocam?
Turn up to Rihanna while the whole club fucking wasted. Every time I drop, I am the only thing y'all playing. In the drop top, one hundred y'all in my review.
Oh! Oh no no no. <clears throat> Hiç kimse Bella Poarch. Bella Poarch'u biliyorsunuz, ağzını yüzünü yamutan bir kız vardı. O. Bu, bu adam da onun taklidini yapmış. Ve onda on yapmış yalnız. Evet, adamın dövmesinde barkod var. Barkod nereye gidiyor? Bunu nasıl yapıyorlar ya? Aşırı iyi. Oha. Her zaman bunu görmek istemişimdir. Oha, böyleymiş. Çok iyi lan. Saatlerce izleyebilirim. Bayağı iyi abi. Şu an hayranlıkla izliyorum. Hiç görmemiştim daha önce bu arada. Belki siz görmüş olabilirsiniz. Böyle uzaktan çekildiğini biliyordum da bu makineyle çekildiğini bilmiyordum. Gerçi başka neyle çekilecek? Oo. Los Angeles'ta bir TikToker. Abi bu videoların hastasıyız ya. Ne? Hair in your prank. Oha lan. Bayağı iyi abi. Abi bu yabancılar bu işi biliyor ya valla. Bizim Türkler de şaka şaka, Türklerde de güzel çekenler ama bazıları içine sıçıyor yani. Dolaba koydu işte, karısı falan görecek büyük ihtimal ve şoka uğrayacak.
Uh, what do you want to do for dinner? I have pork chops. Do you want to grill them?
I, I was thinking about grilling. Um, okay.
Uh, look. Uh, bu- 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 bu-
Şimdi o kamerayı görmüyor mu?
What is funny?
Komik olan ne?
Is it from your butt? You're so pretty.
You're being weird.
Evet, çok güzel şakaydı, bir daha olmasın lütfen, hiç beğenmedim tepkisini. Oha! Kurguyla mı yapmış lan o? Bayağı iyi. Bu ne oğlum ya? Potayı kırıyorlar abi. Hayvan gibi asılıyorlar. Potada sağlam değilse. Üf. Mbappe. Mbappe gidiyor. İşte TikTok videosu budur.
Is that Justin Bieber? Yo, oh my god.
<laughs> Justin Bieber diyor.
Yo, yo, excuse me. Yo, I have a quick question. What do you call a gal from Canada that can't sing? Justin,
Justin Bieber değil bu arada. Oo, bu tarz videolar çok iyi oluyor. Yine çıktı bu salak ya.
My friend.
Oh my God.
We tried to do the fan trend.
Allah belanızı vermeye. Ne yapıyorsunuz ya? Bu nasıl bir aktivite ya? Millet kafayı yedi karantinada, yemin ediyorum. Ben daha iyi yapıyorum abla. Abla demeyelim. Oo, değil maşallah ablamıza. Yani iki yirmi herhalde boyu.
When she said, she tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you.
Evet, iki tane hanımefendi güzel dans ediyor.
You all of my love.
Oo, oo, oo. Bu kadın fotoğrafta böyle, gerçekte de
But it's really this.
böyle. Ama hala güzel.
No text ain't you.
Yeah. Yeah. Whoa. I'm so pretty and he like.
Ben en iyisi bir daha yapmayayım. Yine bu ablamız çıktı. Bu ablamızın boyu kaçırır var. Şu an aşırı merak ettim. Bence çocuk kısa. Öptü çakal. Bu adam da her en iyi TikTok videosunda çıkıyor. Bu çakmak akımını bu da yapıyor. Bir önceki daha iyiydi ama. O neydi oğlum? Erkek çıktı. Yine güzel videolar derleme. Yapma sarışın. Sarışın ama şurada siyah geçiş var. Boyatmış bu galiba. <laughs> Biz TikTok konusuna değil de dış görünüşe odaklanıyoruz oğlum. İyice kafayı yedik. Pardon, yedim. Güzel dans geliyor.
Bitch, I'm a ghost. I could go on for days and days, yeah, I do the most.
İşte bu güzeldi, anlatabiliyor muyum yani? Böyle TikTok videoları efsane oluyor. Muah. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazla güzel TikTok'ların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de yorumlarda belirtin lütfen. Yandaki videoma tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.